Merhaba arkadaşlar, Uğur Şahin ve Özlem Türeci'den yeni aşı açıklaması geldi ve tarihi de verdiler. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hindistan'da çıkan Delta varyantının yayılmaya devam etmesi üzerine BioNTech'ten flash bir adım geldi. BioNTech'in kurucuları Özlem Türeci ve Uğur Şahin 100 gün içinde yeni bir aşının elde edilmesini sağlayabileceklerini belirtti. Yaklaşık 2 yıldır hayatımızda olan koronavirüs, Hindistan'da görülen ve Delta adı verilen tipi tüm dünyaya yayılmaya ve vaka sayılarını arttırmaya devam ediyor. Dünya genelinde vaka sayıları artmaya devam ederken bilim insanları bunun ana nedeni olarak daha bulaşıcı özelliğe sahip Delta varyantı olduğunu belirtiyorlar. Ve BioNTech'ten ise konuyla ilgili flash bir adım geldi. BioNTech'in kurucuları Özlem Türeci ve Uğur Şahin Fransız Les Echos ile gerçekleştirdikleri özel toplantıda konuyla ilgili çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Türeci çiftine mRNA aşılarının varyantlarına karşı etkisi soruldu. Özlem Türeci aşıların yeni suşları karşı etkili olması için mRNA aşısının uyarlanması oldukça kolay olduğunun altını çizdi ve Türeci konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Spike proteinin belirli antikor bağlama bölgeleri mutasyona uğruyor. Klinik denemelerimiz yüksek sayıda antikorla bağışıklık sistemi güçlendirildiğinde ve dolayısıyla enfeksiyona karşı koruma sağladığı için 3. dozun büyük olasılıkla yararlı olacağını göstermiştir dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ve bu arada Uğur Şahin de tarih verdi. 100 gün içerisinde yeni bir aşının elde edilmesini sağlayacağız dedi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.